Sayın Cumhurbaşkanımızı yalnız bırakmayacağız. Cumartesi günü Sayın Cumhurbaşkanımızın bir çağrısı vardı Türk milletine. Dedi ki yastık altındaki dövizlerinizi bozdurun ey milletim dedi. Biz de bu çağrıya cevaben hemen 2 saat sonra Esenler'in dört bir yanını afişlettik. Vatanını seviyorsan dövizini sat, ekonomiye kat. Şu anda benim elimdeki doların ne olduğunu inanın ben de bilmiyorum. Çünkü neyimiz varsa biz alıp getirdik. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısında bizim neyimiz var, azımız mı var, çoğumuz mu varın hesabını yapamayız. Nasıl ki 15 Temmuz'daki Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısına herkes sokaklara döküldü ise bugün de yine Esenler esnafı sokaklarda dövizini bozdurmak üzere. Ne kadar? 373 dolarımız varmış. Evet. 373 dolarımız varmış arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar buradan aldığımız, bakın buradan bu aldığımız fişle ben buradan çağrıda bulunuyorum. Esnaf arkadaşlarımız doları bozduranlar, euroyu bozduranlar esnaf odasına fişlerini getirsinler. Biz buradaki sürpriz hediyelerimizden faydalandıralım.
Evet, çok mutluyuz. Zaten biz dövizle alışveriş yapmıyoruz. Gurur duyuyoruz. Kendi paramızdan gurur duyuyoruz. Bundan sonra devamı da gelecek inşallah. Herkesi çağırıyoruz. Gelin sahip olalım.
Var mısın?
Gel gel. Ben verdim bozsun. Ondan sonra çekersin.
2000 dolar var. Türk parasını alacağım.
Efendim 2000 dolar bozduruyorsunuz.
Evet.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Biz şu anda Türk milletiyiz. Türk milleti neyle şu anda para birimi nedir? Türk parası. Bir restoranta gidersin, bir alışveriş Türk parası yapıyorsun. Bu da şu andaki Cumhurbaşkanımızın bu şu anda kampanyasıyla uyarak efendim 2000 dolar yastık altında vardı. Şu anda hemen Türk parasını çeviriyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Ne kadar tuttu? 7000 TL tuttu. Teşekkür ediyorum.
Sıcak mı 7000 lira?
Sıcak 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 para. Ne güzel görüyor musun? Paranın rengi de güzel yani.